Soylu Loran ailesinin en genç üyesi olan Fiora'nın kaderinde siyasi bir piyon olarak kullanılıp Demacia'nın ittifak oyunları yüzünden evlendirilmek vardı. Fiora böyle olsun istemiyordu ve ailesinin ondan beklediği her şeye çocukluğundan beri bilerek karşı çıktı. Annesi Demacia'nın en iyi zanaatkarlarına kızı için dünyanın en gerçekçi oyuncak bebeklerini yaptırdı. Ama Fiora bunları hizmetçilere verdi ve en büyük ağabeyinin kılıcını kuşanarak onu kendisine gizlice ders vermeye zorladı. Babası kişisel terzisine ona muhteşem elbiseler dikmesi için prova mankenleri aldı, ancak Fiora bunları hamlelerine ve karşı hamlelerine çalışmak için kullandı. Yıllarca dirense de nihayet siyasi açıdan avantajlı bir evlilik planlanmıştı. on sekiz yaşına bastığında Crownguard ailesinin uzak akrabalarından biriyle evlendirilecekti. Yaz düğünü için planlar yapıldı. Düğün başkentte gerçekleşecekti ve Kral üçüncü Jarvan bile orada olacaktı. O gün davetliler gelmeye başladığında Fiora ayağa kalktı ve hayatının gidişatını bir başkasının belirlemesindense ölmeyi tercih edeceğini açıkladı. Bu taşkınlığı nişanlısını herkesin gözü önünde utandırmıştı ve ailesi eski geleneklere uyulmasını talep etti. Ölümüne bir düello. Fiora bunu hemen kabul etse de babası Sebastian kralın araya girmesini rica etti. Jarvan soylular arasındaki pek çok kavgayı sonlandırmış biriydi. Ama bu durum elini kolunu bağlamıştı. Fiora düelloyu çoktan kabul etmişti bile. Geriye sadece bir tek seçenek kalmıştı. Sebastian kızı yerine savaşma hakkını kullanmak istedi. Yüksek Mareşal Tianna Crownguard da benzer şekilde kendi ailesi adına savaşması için Yılmaz öncülerden deneyimli bir savaşçı seçti. Sebastian'ın yenileceği apaçık ortadaydı. Loran ismi mahvolacaktı ve Fiora yüz karası ilan edilerek sürgüne gönderilecekti. Böylesine zor bir seçimle karşı karşıya kalan Sebastian, ailesini yıllar boyu lanetleyebilecek bir karar aldı. Düellodan önceki akşam rakibine onu hissizleştirecek ve tepkilerini yavaşlatacak bir içki vermeye çalıştı. Ancak suçüstü yakalandı ve tutuklandı. Yasalar bu konuda netti. Sebastian Loran en önemli ahlak kuralını çiğnemişti. Celladın tahtasında küçük düşürülecek ve sıradan bir suçlu gibi asılacaktı. Ölümünden hemen önce Fiora hücresini ziyaret etti ve aralarında geçenleri sadece o biliyor. Sonraki gün Fiora kalabalığın gözü önünde kralın kürsüsüne yaklaştı. Önünde diz çöktü ve kılıcını kralın hizmetine sundu. Onun izniyle Loran ismini babasından alacaktı ve böylece adalet yerini bulacaktı.
Düello çok hızlıydı. Kılıçların dansı öylesine etkileyiciydi ki izleyiciler gördüklerini asla unutmayacaktı. Fiora'nın babası kendi çapında iyi bir kılıç ustasıydı. Ama kızıyla baş etmesi mümkün değildi. Çelikler her çarpıştığında birbirlerine veda ediyorlardı. Ama sonunda Fiora kılıcını babasının kalbine gözyaşları içinde sapladı. Kral Jarvan, Sebastian'ın cezasını tamamen çektiğini resmi olarak duyurdu. Fiora onun varisi olacaktı. Aileler arasındaki tartışma sonlandı. Bu bir daha asla dile getirilmeyecekti. Yine de bu tür skandallar kolay unutulmuyordu. Fiora saraydaki yeni görevini her zamanki açıklığı ve dürüstlüğüyle üstlendi. Ama dedikodu ve rivayetler her fırsatta karşısına çıkıyordu. Ailesinin ismini üstlenmek için ağabeylerinin hakkını gasp etmişti. Böylesine kendini beğenmiş bir çocuk evlenmeyecekse Büyük Demasya şehrine daha fazla kavga ve vahşetten başka ne getirebilirdi ki? Fiora adaleti yine kılıcıyla aramak yerine aralarında pek çok ünlü kılıç ustası olan kuzenleri ve uzak akrabalarına başvurdu. Ve onu eleştirenleri tüm aileye soyluluk unvanları vererek susturdu. Onlar da kendilerini hep birlikte krallıktaki kılıç sanatını geliştirmeye adadılar. Düello kadim bir sanat ama her zaman ölümle sonuçlanmak zorunda değil. Ve Fiora bu görüşe katılmayan herkesi düelloda sınamaya hazır.
Bana layık bir rakibe hasret kaldım.